Bebeğimizin top havuzunu hazırladık. İçine kırmızı, sarı, sarı, kırmızı, yeşil ve mavi topları koyduk. Yağız'cığım, kaydırağı da hazırladık ama hiçbir yerde yok. Acaba nereye saklandı bu yine yıkanmak? Aa, buraya mı saklanmış? Hadi bakalım yaramaz bebek seni. Neden korkuyorsun ama? Bak çok güzel, şimdi içine kayacaksın. Yağız abisi kaydır hadi. Bir, iki. Ay böyle olmadı. Şöyle kaydıralım. Şimdi böyle. Hop. Bir daha kaydır Yağız. Hop. <laughs> Ters kaydı Yağız. Şöyle olacaktı. Bir daha kaydıralım. Hoppa. Yine olmadı Yağız. Hadi getir bebeği tekrar havuzun içine koyalım. Rengarenk topların suyun içine düşsün. Bak su da çok ısınmış. Yağız pembe arabasını kaydırmak istedi. Hadi şimdi sırada sarı var. Sarıyı kaydıralım. Sarı kaydıraktan sarı araba kayacak. Böyle. Sırada bu kırmızı var. Bunu böyle. Hoppa, suya denk gelmediler ama Yağız. Tekrar bebeğimizi kaydırıyoruz. Kaydır bakalım anneciğim. Aferin. Yağız bebeğini top havuzuna kaydırdı. Bebeğimiz şimdi güzelce oynayacak. Hoşça kalın.